Gönderse ve o mektubun dili yabancı olsa ne yaparız? Bu kişi bana bir şeyler göndermiş, bir mektup göndermiş ve içinde bana bazı hediyeler sunmuş, vaatlerde bulunmuş. Benim bunu götürüp çevirtmem lazım değil mi? Bu dili bilen birisine götürüp onu çevirtmem lazım. Allahu Teala bizleri yaratandır, yoktan var edendir. Ve bizlere Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Ey kulum, bak ben sana bu Kur'an'ı gönderiyorum. Eğer bu Kur'an'la amel edersen, emirlerimi dinlersen sana bu mükafatları veririm. Eğer bana isyan edersen, hakkı çiğnersen, itaat etmezsen sana bu cezaları veririm diye Yüce Rabbimiz bizlere emretmektedir. Bizler o emirleri öğrenmezsek, o yasakları öğrenmezsek neyle amel edeceğiz? Kimden öğreneceğiz? Bizler bakınız, bazı yıllarda dinimizi farklı kişilerden, farklı gruplardan öğrendiğimiz için onlar ülkemizi elimizden almaya kalkıştılar. Ondan dolayı dinimizi sahih kaynaklardan, ehil kişilerden almaya özen gösterelim. Özellikle çocuklarımıza çok dikkat edelim. Ehil kişilerin yanına verelim. Ehil kişilere verelim. Kur'an-ı Kerim'i ve diğer dini bilgilerimizi sahih kaynaklarımızdan öğrenmelerine gayret gösterelim ve bu şekilde çocuklarımıza güzel bir edep, güzel bir gelecek sağlayalım inşallah. Zira unutmayalım ki çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Gelecek neslimiz onların elindedir. Eğer bizler Allah'ın hükmünü istiyorsak, Allah'ın kanunlarını istiyorsak, vallahi gençlerimizi iyi yetiştirmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın etrafındaki insanlar gençlerden oluşuyor. Gençlerdi. İslam davası gençlerin omuzundan geldi ve kıyamete kadar gençlerin omuzunda devam edecektir. Yüce Rabbimiz gençlerimizi iman ehli kılsın. Hakiki imanı nasip etsin cümlemize.